İlk vaka Türkiye'de 11 Mart'ta görüldü. O günden beri de Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca gerek kamera karşısına geçerek gerekse sosyal medyadan açıklamalar yapmaya devam ediyor ve evde kal çağrısını yineliyor ve bizleri tedbirli olmaya davet ediyor. Sağlık Bakanı dün akşam saat 19.51'i gösterdiğinde 21. günün vaka ve kayıp sayısını paylaştı. Hemen birlikte son bilgilere bakalım. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle 46 kişi daha yaşamını yitirdi. Toplam can kaybı sayısı ise 214 oldu. Türkiye pozitif vakaların tespitinde daha hızlı hale geldi. Öyle ki son 24 saatte yapılan test sayısı %25 arttı ve 15.422 kişiye ulaştı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Covid-19 hastalarını tedavi eden doktor ve sağlık çalışanlarıyla video konferans yoluyla görüştü ve tedavi süreci hakkında bilgi verdi. Bakan Koca, tedaviye ne kadar erken dönemde başlarsak solunum sıkıntısı ve yoğun bakım safhasının gelişini o kadar durdurabileceğimizi düşünüyoruz dedi.
Değerli hekim arkadaşlarım, koronavirüs salgını bildiğiniz gibi hem dünyayı hem ülkemizi ciddi şekilde tehdit etmekte. Sayısı 1 milyon 100 bini bulan sağlık çalışanlarımız en büyük gücümüz. Ne kadar zorlu bir mücadelenin içinde olduğunuzu biliyorum. Bu dönemde işin ağırlıklı yükü omuzlarınızda. Hep birlikte mücadeleye devam inşallah. Hastanelerimize bu dönemde yoğun maske ve ekipman tedarikinde bulunduk. Biliyorsunuz 24 milyon cerrahi maske, 3 milyonun üzerinde N95 maske, 1 milyon üzerinde koruyucu tulum ve gözlük dağıttık. Ne kadar hastayı erken dönemde tedavisine başlar, destek tedavisine başlar isek solunum sıkıntısı ve yoğun bakım entübe safhasına gelişini o kadar durdurabileceğimizi düşünüyoruz. Daha sitokin fırtınası başlamadan erken dönemde bu ilaçların başlamasının çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çalışanlarımızı korumak noktasında da gayret içinde olmanız son derece önemli.